Sevgili öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Birinci sınavınıza yönelik hazırlık çalışmalarımıza yazılı sınavı ile devam ediyoruz. Sizler için işlediğiniz bütün konulardan örnekler taşıyan özgün bir sınav çalışması hazırladım. Hep birlikte videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Birinci sorum bana demişti ki, Read the text and fill in the blanks using the given words. Metni okuyunuz ve verilmiş olan kelimelerle birlikte metni doldurunuz. Jackson'ın sorusuyla, konuşmasıyla başlıyorum. Hi Sally, are you blah blah tomorrow evening? Sen yarın bir şey bir şey misin diye soru sormuş. Nesin diye sormuş olabilir. Cevaba bakıyoruz. No, not at all. Hiç de bile neden diye cevap veriyor Sally. O zaman ne demem gerekiyor? Tabii ki de are you busy? Meşgul müsün diye sorması lazım ki bir teklifte bulunacak. Ne diyor? Going to the concert tomorrow evening. Yarın akşam konsere gelmeyi teklif edecek. Ing ile kullandığımız için boşluğa ne uygun gelir? Ya what about ya da how about yazmamız uygun gelir. Hani what about, how about ile fiilin ing halini kullanıyorduk. No, that sounds blah blah. Tamam. Kulağa nasıl geldiğini yazmış. İyi mi kötü mü bakacağız. I am not blah blah the concerts. They are boring. Hmm, konserlerin sıkıcı olduğunu düşünüyor. O zaman olumsuz bir şeyler yazmamız lazım değil mi? Kulağa nasıl geliyor? Mesela that sounds bad. Kulağa kötü geliyor. I am not keen on concerts. Yani konserlere ilgili olmadığımı da am is are, keen on ya da fond of yapısıyla belirtebiliyordum. En son soru would you like to davet ediyor tekrardan. Of course tabii ki de diye cevap vermiş. Would you like to online games then? Online oyunları ne yapıyorduk? Neyle kullanırız? Tabii ki de play online games olacak. Bu şekilde cevaplamış olduk. İkinci sorumdan devam ediyorum. According to the text in one, answer the comprehension questions below. Birinci metindeki cümlelere göre aşağıdaki okuduğunu anlama sorularını cevaplayınız denilmiş. Şu şekilde size metni de göstereyim. Is Sally busy tomorrow evening? Sally yarın meşgul müymüş? No, not at all. Hayır, hiç de bile dediği için ne diyorum? No, she is not busy. Uzun bir cümle halinde yazdım. iki. Does Jackson invite? Buradaki S takısını silmemiz lazım. Uygun değildir. Hatta şöyle üstünü çizelim. Yanlış hatırlamayın. Does Jackson invite Sally to a movie night first? Jackson Sally'yi önce, ilk önce bir film gecesine mi davet ediyor? Şunu bu arada belirtelim hemen. Neden sildik? Çünkü soru ifadesinde zaten does var. S çekimi olduğu için soruda ya da olumsuz cümlede S takısı gelmez. Simple present tense için. Evet, bakalım. İlk teklifi neymiş Jackson'ın? Ne diyor? How about going to concert? Konsere gitmeye ne dersin diyor. O yüzden no, he does not invite her to a movie night. Hayır, onu bir film gecesine davet etmiyor. Neye davet ediyor? To a concert. Bir konsere davet ediyor. üç.
What does Sally think about concerts? Sally think about yapısı bir fikir belirtmekti, düşüncesini belirtmekti. Sally konserler hakkında ne düşünüyor? They are boring. Sıkıcı olduklarını düşündüğü için ne diyorum? She thinks they are boring. Onların sıkıcı olduğunu düşünüyor yazdık. Is Sally fond of online games? Bakın eş anlamlı ya da yakın anlamlı kelimeleri kullanıyorum. Fond of, keen on, like, enjoy, prefer bunların hepsi like yani beğenmek, sevmek anlamını taşıyordu. I enjoy online games dediği için Sally online oyunlardan keyif alırım, zevk alırım diyor. Fond of da yani ilgili olmak demekti. Am is are'da kullanılıyordu. İkisi eşleştiği için yes, she is fond of online games diyebiliriz. Ya da metinde gördüğümüz gibi she enjoys online games diyebiliriz. Yani arada çok da fark yok. İkisi de zaten sevdiğini, beğendiğini söylüyor. Yani keyif alıyor demekle e, ilgili demek arasında anlam farkı olabilir ama işlevsel açıdan gerçekten hiçbir fark yok. İkisi de yani tercih ettiğini, sevdiğini belirtiyor. Does Jackson hate online games? Jackson online oyunlardan nefret mi ediyor? Zaten davet eden Jackson olduğu için hayır, tabii ki de da, e, nefret etmiyor. No, he doesn't hate online games. Tabii ki de online oyunlardan nefret etmiyor diyeceğiz. Evet, güzel, düşünmeli ve zorlayıcı bir soru. Write at least three sentences about your best friend. En iyi arkadaşın hakkında üç tane cümle yaz. Ne diye başlayabilirim ben buna? Tabii ki de my best friend, en iyi arkadaşım diye tanımlarım. My best friend is Ahmet. Tamam. Ahmet'i yazdım. Hatta cümleyi uzatarak, yani üç cümle demiş ama ben size daha uzun halini göstereyim. He is ten years old. Hani birinci cümleyi iki cümleyle yazalım. Hem en iyi arkadaşım Ahmet dedim hem de on yaşında olduğunu belirttim. Bu niye göstermiyor? Neyse, siz old yazdığını gördünüz. Çok tuhaf bir hata. Neyden kaynaklandığını bilemiyoruz. İkincisinden devam edelim. Personality kişiliğinden bahsedelim değil mi? Hatta personality kişiliğine geçmeden önce bir görünüşünden bahsedelim Ahmet'in. Ahmet is tall and slim. Uzun ve inceymiş Ahmet. He is very handsome. Aynı zamanda yakışıklı olduğunu da söyledim. Ve en son personality, karakter özelliğinden bahsedeceksek. Ahmet never tells lies. Asla yalan, yalan söylemez. He is an honest person. Dürüst bir kişidir diyorum. Bu ünitemizde, birinci ünitemizde neyi çalışıyorduk? Özellikle şu asla yalan söylemez gibi yapıların personality, kişilik, karakter yapılarıyla eşleşmesine dikkat ediyorduk. Mesela never late, asla geç kalmaz dediğimde neyi çağrıştırıyor bana? Punctual, yani dakik bir insan olmasını çağrıştırıyor. Bunun gibi örneklere çalışın. En sevdiğim soru tarzlarından bir tanesi. Read the invitation card below and find out the components of the letter. Davetiye mektubunu okuyoruz ve mektubun parçalarını bulacağız. Hemen Bir mektubu okuyorum sizler için. Dear Mehmet, I am giving a birthday party on Saturday, June the eighth. It will be at our family home. You can join us between eight p m and ten p m. Do you want to celebrate together? Best regards, Aslı. Evet, sender. Yani gönderen kişi neydi? Tabii ki de mektubun sonunda ismi bulunan kişi Aslı yazıyoruz. Receiver, yani mektubu alan kişi sevgiler Mehmet şeklinde seslenilen kişinin ismini yazacağız. Mehmet. Event, bahsi geçen etkinlik neymiş? Birthday party, bir doğum günü partisi. Hemen yazıyorum. Time, saatine gelecek olursak ise eight p m and ten p m, saat sekiz ile on arasında diyoruz. Between eight and ten. Saat sekiz ile on arasında P M'de ekleyebilirsiniz. Place, yer mekan olarak nedir? At our family home. Bizim aile evimizde, yani kimin aile evinde? At Aslı's family home. Aslı'nın aile evinde dedik. Beşinci soruyla devam ediyorum. Your friend Ali invites you to a concert next week. Refuse the invitation by apologizing and giving your reasons for not joining him. Arkadaşın Ali seni bir konsere davet ediyormuş haftaya. Bunu bir reddedeceğiz. Ardından özür dileyeceğiz ve katılmama sebebimizi belirteceğiz. Hemen önce bir reddedelim. I'm afraid I can't. Yapamayacağımızı söyledik. I'm really sorry for that. Gerçekten üzgün olduğumuzu da söyledik. Ve ardından sebebimizi belirteceğiz. I am going to visit my uncle the day, the same day you are having the concert. Yani konseri verdiğin günün, konserin olduğu günle aynı günde amcamı ziyaret edeceğim diyoruz. Sebebimizi belirttik ve en sonunda see you next time, gelecek zaman görüşürüz gibi ekstradan bir cümle ekledik. Bu şekilde tamamlamış olduk. Sizler de kendi cümlelerinizi kendi ifadelerinizle tamamlayın ve buna hazırlıklı olun. Altıncı sorum. Read Melissa's text message apologizing to Jesse for not joining her birthday party. Then write T for true sentences and F for false sentences. Melisa'nın metin mesajını okuyoruz. Jesse'ye özür diliyormuş doğum gününe katılmadığı için. Daha sonradan cümlelere doğru olan için T, yanlış olanlar için F, false yazacağız. Hi Jesse, thanks for asking, but I'm afraid I can't come to your birthday party. Unfortunately, I have a doctor appointment. I'm going to have a surgery on the same day you are hosting the party. I will try to be with you next time. Have fun. Goodbye. Melissa. Evet, birinci cümleden başlıyoruz. Jesse texts Melissa to say why he won't join her party. Ne diyor bana? Jesse Melissa'ya mesaj atıyormuş. Neden katılamadığını söylemek için. Mesajı gönderen kişi kim? Melissa.
Mesajın gönderildiği kişi kim? Jesse. Bunu tersten yazdığı için ne diyoruz? False. Normalde doğru olurdu ancak kişilerin yeri karıştırılmış. It is a slumber party. Yatıya kalma partisi, pijama partisi diyor. Ancak birthday partisi, doğum günü partisi olduğu için buraya da false yazdık. Melissa is going to the party. Melissa partiye gidiyormuş. Zaten bakın apologizing, özür diliyor katılmadığı için. Zaten metnin kendisi tamamen özür dilemek ve reddetmekle alakalı. I have a doctor appointment. Doktor randevum var. I can't come. Gelemeyeceğim dediği için bunda false diyoruz. Katılmıyor. Melissa has a doctor appointment on the party day. Parti gününde doktor randevusu varmış. Zaten az önce bahsetmiştim. True, doğru. Melissa hopes to join Jesse's party next time. Bir sonraki sefere Jesse'nin partisine katılmayı ümit ediyormuş. Ne diyor? I will try to be with you next time. Gelecek zaman seninle birlikte olmaya çalışacağım diyor. O yüzden true, doğru dedik. Yedinci sorum. Write at least five sentences describing your daily or weekly routines using the given frequency adverbs. Verilmiş olan sıklık zarfları ile birlikte beş tane cümle kurarak günlük ya da haftalık rutininizden bahsedin. Hemen başlayalım basit bir şekilde. I always wake up at six o'clock. Her zaman saat altıda kalkarım dedim. I often brush my teeth in the morning. Sık sık dişlerimi sabah fırçalıyorum dedim. Sometimes değil mi? I sometimes go to the gym. Bazen yani haftada yedi günse üç dört gününde yarısında gym'e, spor salonuna gideceğimi, gittiğimi belirttim. Hardly ever. Çok az yaptığım bir şey. I hardly ever go to the concerts. Çok zor. Yani nadiren, neredeyse hiç konsere gitmem dedik. I never eat junk food. Asla abur cubur yemek yemem şeklinde belirttim. Hemen şurada kısa bir tekrar yapalım. Bakın. I zaten kendinden bahsettiğin için hepsi kişi değil mi? Wake, brush, go ve eat gibi kelimeler benim verb, fiillerim. Sıklık zarflarımın hepsi nereye geliyor? Kişiyle fiilin arasına, yapılan işle yapan kişinin arasına geliyor. Bu kısmı unutmayınız. Sekizinci ve son soruma geldim. Read Aslı's speech about her daily routine and write down the activities she mentions. Aslı'nın günlük rutini hakkındaki konuşmasını okuyunuz ve bahsettiği aktiviteleri yazınız. Sadece metni okuyacağız ve aktivite bulunca aşağıya yazacağız. Hey everyone, this is Aslı. I wake up at half past seven in the morning because I have to get ready for school. After school, I go to my karate class with my friends at two p m. Next, we play basketball. I arrive home at seven fifty. I read a newspaper at eight. Bakalım. Wake up. Bu bir aktivite. İş değil mi? Fiil. Uyanmak. Get ready for school. Okula hazırlanmak. Get dressed de diyebilirdi. Giyinmek de diyebilirdi. Go to karate classes.
Karate class. Play basketball, basketbol oynamak. Ve en sonda arrive home, eve varmak görüyorum. Bir tane ekstram var. Read a newspaper, gazete okumak gibi. Bunu da ekstradan yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir yazılı çalışması yaptık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.